Over. 8, 9, 10. Evet. Yumuşatıyoruz. Yumuşat.
Çift sol abi. Çift sol. Evet. Tekrar çift sol. Evet. Şimdi sağda. Bam, bam, tek. Bu tarafa. Bam, bam, tek.
Tamam, anlaşıldı. Tamam.
Evet, tekrar. Bam, bam, evet. Kroşe bağla abi. Bam, bam, evet. Bam, bam, evet. Bir daha aparkat bağla abi şimdi. Bam, bam, bam.
Spora Eskişehir'de başladık 1973 yılında. Hala devam ediyor sporumuz tabii. Sporun yaşı yok yani. Bir kere şu var. Başlamış bulunanlar için zaten bırakma gibi bir şey yok da. Ama ölene kadar spor devam ediyor yani. En güzel şey bu. Ben mesela doktora gitmem kolay kolay yani. Çok acil bir durum, çok böyle ekstrem bir şey olmaktan sonra. İlaç kullanmam, doktora gitmem yani. Gayet her gün sabah mutlaka kalkarım, muntazam yürüyüşümü yaparım. Vakit buldukça salona gelirim, salonda çalışırız. Tecrübelerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Kendi kendim de çalışıyorum yani. Ben sabah kalkarım mutlaka her sabah yani bir saat, yarım saat, bir saat yani en az yürüyüş ve akabinde kültür fizik mutlaka. Çünkü vücutta kireçlenmeler oluşuyor, kas erimesi oluşuyor, kemikler erimeye başlıyor eğer bunu yapmazsak. Bunu yap. Artı destekleyici küçük çaplı böyle işte gıdalar falan alıyorsun yani ona, o sporu destekleyici. Peşinden böyle haftada 2 gün, 3 gün salona geliyorum. Ben 79'da Türkiye ikincisi oldum Ferdi'de. O zaman boks çok, o zaman çok şeydi. Yani revaçtaydı. Çok boksör vardı yani. Şimdi bugünkü gibi değil yani. Yine peşinden 80'de üçüncü oldum. Yine 79'da Silahlı Kuvvetler'de Türkiye şampiyonu oldum. Bunun kazanımları da var yani. Bir kere vücudun oturması var bir. Bir kere zihinsel olarak, tamam mı? Düşünsel olarak da vücut oturuyor. Kişilik oturuyor insanda, tamam mı? Kendine güven artıyor. Yani özgüven oluşuyor, tamam mı? Spor çok önemli yani. Kas, bir kere şu var yani. İnsan vücudunda, insanda bir ses var değil mi? Sesi de eğitirsen güzel ses çıkıyor değil mi? Vücut da aynı böyle yani. Yani herkes çalışsın, spor yapsın en azından. Böyle yani.
Ertuğrul abi sabah zaten namazına gider, niyazına gider. Ondan sonra günlük Eskişehir'de çok koşturması var. Onları yapar. Gün içerisinde beni rahatsız eder. Yüksel hadi ne zaman spor yapacağız, ne zaman antrenman yapacağız. Biz de yoğun olmamıza rağmen yine Ertuğrul abiyle çalışmaktan zevk alıyoruz. Aslında onun bizi fişeklemesi daha çok mutlu ediyor. Şimdi Ertuğrul abimizin bizim için bir hayatta örneği var. Neden? Hem spor olarak başarı, hayat boyu başarı da bir örnektir. Neden? Sağlıklı beslenmesi, sporu yaşaması, kendisini disipline etmesi, bunlar bizim için bir örneğimiz. Yani bizim artık sporu yaptık 3 sene 5 sene sonra bıraktık değil. Aslında sporun bir hayat felsefesi olduğunu bize anlatıyor. Kendisine baktığımızda maşallah vücuduyla, tekniğiyle hala hiçbir şeyin eksilmediğini görüyoruz. Biz de onu örnek alıyoruz. Onunla birlikte de çalışıyoruz. Ertuğrul abi bizi her yönden şaşırtıyor.
Şöyle bir şey var. Bizde usta çırak ilişkisi gibi bir mantığımız var sporun içerisinde. Usta çırak ilişkisinde bazen antrenör olursun ama bazı şeyleri göremezsin. Ama usta çırak ilişkisinde senin göremediğini ya da daha gençlerin göremediğini o şunu yapın dediği zaman görebiliyor.
Hop. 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 Evet, hop. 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 Evet, hop. Üç yumruk. Hop.